Bir garibim bu dünyada. Unuttun mu Tanrım beni? Üstüne dertleri yıkıp da unuttun mu? Unuttun mu Tanrım? Tanrım beni. Doğuşum kusurlu, yaşantım hata. Ben isyan ederim böyle hayata. Doğuşum kusurlu, yaşantım hata. Ben isyan ederim böyle hayat. Doğuşum kusurlu, yaşantım hata. Ben isyan ederim böyle hayat. Kimin var da gelip elimden tutsa, unutmuş Allah'ım mahzun kulunu, unutmuş ya Rabbim var olun. Kimin var da gelip elimden tutsa, unutmuş Allah'ım mahzun kulunu, unutmuş Allah'ım var olun.
Perişan yaşarım şu yeryüzünde, bütün arzularım kaldı yüzümde. Perişan yaşarım şu yeryüzünde, bütün arzularım kaldı yüzümde. Şimdi çaresizlik var sözlerinde, Ya Rab unuttun mu mahzun kulumu? Allah'ım unuttun mahzun kulumu. Şimdi çaresizlik var sözlerinde, unutmuş Allah'ım mahzun kulumu, unutmuş Allah'ım var olduğumu.
Bir garibim bu dünyada, unuttun mu Tanrım beni? Üstüme dertleri yıkıp da unuttun mu Tanrım beni? Perişan yaşarım şu yeryüzünde, bütün arzularım kaldı gözümde. Şimdi çaresizliğim var sözlerinde. Yar unuttun mu mahzun kulunu?